10 yıldır Hindistan başkenti Yeni Delhi'de yaşıyordum. Burada okudum, burada iş yaptım. Ama geçen yıl köye taşındım. Dostlarım, akrabalarım, tanıdığım kişiler hep sürekli soruyor. Delhi'de kendi evim olmasına rağmen neden köyde yaşıyorsun? Neden böyle bir karar verdim? Şimdi size böyle kısaca anlatmak istiyorum. Yani çok şeyler var da bunlardan bir tanesi şöyle anlatıyorum. Şimdi Yeni Delhi'deyim ve saat sabah 10 ve şu an hava kirliliği 255 derece. Ve gündüz sanki bir karanlık gibi. Çok sebepler var. Mesela çok kalabalık, çok gürültü. Tamam, bu şeyler dayanılabilir. Çünkü her zaman insan dışarı çıkmıyor. Ama nefes almak çok zor. Çünkü nefes almaktan duramaz ki insan, 24 saat nefes alır. Yani şimdi ben köyden geliyorum. Daha yeni indim Delhi'ye. Yani acayip bir şey yapıyorum, yani zorlanıyorum. Bütün Kuzey Hindistan'da durumlar böyle. Güney Hindistan durumu biraz daha iyi ve insanlar bunun zararını bilmiyorlar. Eğitim. İnsanlara eğitim çok önemli. Eğitim yok, eğitim bilmiyorlar. Yani devlet de bir şey yapamaz. Sadece devlet ne yapıyor? Araçlara kısaltma getiriyor. Bu araçlar kullanılmaz. 10 yıl eski araçlar Delhi'ye giremez, şöyle olmaz, böyle olmaz ama işte faydasız onlar. Bir bakıyorsun etrafta çok fazla çöp var, birisi onu yakmış. Böyle. Ve buna karşı hiç kimse de ses çıkarmıyor. Yani Hindistan'da çok eksiklikler var. Ama onlardan bir şekilde belki etkileyemezsin. Mesela çok yerler kirli. Ama sen zenginsin, çok temiz yerlerde yaşıyorsun. Çok fakirlik var ama sen para kazanıyorsun. Seni şey yapmıyor, yani ilgilendirmiyor olabilir. Ama hava kirliliği, hava kirliliğinden kaçamazsın. Ama bilmiyorum yani nasıl olacak, bunun çözümü nedir? Sizlerden bilen varsa arkadaşlar bekliyorum. Ama benim çok rahatsız olduğum bir durumdur bu.